Herkese merhaba. Oğlum dur ya, düzelteceğiz anasını satayım.
Al yeter lan!
Vallahi düzelteceğiz. Arkadaşlar biraz mutsuzuz. Ee, Cennet Mahallesi'ndeki çocuk ağlıyor. Oğlum sakin ol, düzelteceğiz bak, illaki düzelteceğiz.
Kamera kaydı, kusura bakma hacı.
Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması yapmıyoruz. Evet, kötüydük.
Hacı hakikaten sinirliyim. Allah belamı. Oğlum Sporting Lisbon bize nasıl beş tane atar ya?
Kötüydük. Dört tane attı galiba. Beş, beş mi yedik?
beş tane.
Vallahi.
Hatta ilk kere gol yedik. Sen yemedik değil mi?
<laughs> Arkadaşlar hiç problem yok. İnanılmaz motivasyonumuz yüksek durumda. E, ligdeki puan durumuna hiç bakmadık. Sebebi şu. Bakarsak üzülüyoruz diye. Bugün burada iyi bir beğeni patlaması bekliyoruz.
Ne olur bize moral olun be.
Hakikaten şöyle yapacağım.
Bu adamın parmağı kırıldı. Bir sürü like geldi. Bir tane şurada ana lig için like yok mu be?
Ana ligde istediğimiz like'ı bulamazsak ana ligi iptal edeceğiz abi. Var mısın? Bugünkü gol sevincimizin şeyi bu olsun mu?
Aa, gol attık. bir, iki, üç. Tamam.
Gol yediğimizde de <laughs> diyelim mi o zaman?
Tamam.
Bastım. Yasin oyuna dahil ediyorum.
Bana söz verir misin? Bu maç alacağımıza dair.
Söz veriyorum lan.
Ben vermiyorum.
Hadi bismillah. Bu arada her videonun sonunda efsane modu gösterelim, unutuyoruz ya.
Yani. Zaten anlamışlardı <laughs> beş şurada.
Büyük ihtimal.
<laughs> Tamam, sakiniz ha. Sinir yok.
Oğlum bunu söylerken sesinin titriyor olması.
Hacı sinirliyim ya.
Sakin. Sakin.
Tamam, iyiyiz.
Sabitzer. Verdim. Ben de bırak. Verdim. Çok güzel.
Şimdi. Tamam, güzel.
Harikasın. Aşağıdayım. Aha bana geldi yine.
Sen de.
Abi şu geçişlerde de sıkıntı olmasa.
Çok çok hırslıyım.
Takım bir tık ileri alıyorum. Full defans yapıyorlar.
Al al al. Oğlum Sheffield Wednesday ile oynuyoruz ya.
<laughs> Aha. Güzel güzel güzel. Antalya Fener maçındaki Antalya gibi. Full defanstalar oğlum bunlar. Ersun Yanal'ın da e, oynattığı bir takımın şey olması.
Taktik değiştirdi. Taktik değiştirdi hadi.
Evet. Ortası çok kalabalık. Kanatlardan gelip sonra içeri dönmemiz lazım.
Aynen, mantıklı. Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Hadi çocuklar be. Sezon sonuna kadar dayanın be. Yemin ediyorum bak. İyi adamlar gelecek ya.
İyi transferler. Aynen.
Vallahi gelecek. Birazcık sıkın dişinizi ya.
Offside.
Offside. Güzel. Bak bunları yenebiliriz. Gerçekten yenebiliriz.
Herhalde canım, sende buna şüphe mi var?
Şişir. Maçın yarısı havada bitti zaten. Offside.
Yok olsun. Çıkar mı?
Fullleri alayım mı?
Al ya. Allah Allah. Korkanın çocuğu olmazmış.
Abi mümkünatı. Vallahi kırarım bak bir yerlere.
Ben de biliyorum.
Allah belamı versin kırarım bak bu oyunu.
Yürü.
Adam kontrolde bitirdi ki işi.
Sakin sakin, bir kötü enerji yayma. E, yüzüne vurdum.
Bas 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 bas. Ben hayatımda Manchester City'nin bile böyle çıktığını görmedim ya. Sen de.
Ya ne stamina mı bitiriyorsun lan offside sen?
Ve stamina bizim için çok önemli. Olacak olacak ya.
Sakin. Deniz de Zeybek oynuyor maçta.
Ya şu var ya geride paslaşma almadı.
Favorileri almadın mı? Güzel.
Abi anasını... Ben bu adamın var ya hakikaten doğarken o kordonunu... Yani...
Anladım. Çok iyi anladım. Hislerin bana geçti. Ben de.
Sen de. Abi avantajlıyken alamıyorsun ki.
Gel.
Yalvarırım şu adamın sağ ayağını al ya. Adam so Ke
Oğlum çok iyi kaçtım. Boştum. Gel hemen, gel hemen.
kendi ayağınla vuramıyor normal ayağınla zaten.
Sakin ol biraz ya.
Mecbur abi. Gel, adam geçse ben yakalayamam ki onu. Fleck. doksan dokuz overall Fleck. Kaan Ayhan'ın sarı kartı var. Abi çok gol kaçırıyor bizimkiler. Ben anlam veremiyorum. Ama bitiricilikleri kötü tabii birçoğunun.
Hacı bundan sonraki maçta dört forvetle çıkalım.
<clears throat>
Forvette eksik kalıyoruz. Paslaşmada sorun yaşıyoruz. Bak adamlar beş kişi, biz iki kişiyle pozisyon bulmaya çalışıyoruz. Böyle olacak abi. Gerekirse şey dört iki dörtle çıkacağız anasını satayım. Ya da beş bir dört. Vallahi ya.
Açın.
Bak denize bak.
Sakin.
Sen de. Devre arasında değiştirme imkanı var mı taktiği? Yap baba, çek deniz ortalarını. Çıkar Götze'yi al istersen. Aynen öyle. Aynen öyle ya. Gir şimdi ne olursa olsun ya. Budur abi.
beş sıfır.
Ya ne boksa olsun ya.
Yine gel. Ya birader bu nedir ya?
Olacak olacak, sakin olacak.
Allah Allah.
Ol, görüyorsun değil mi boşlukları? Gördün değil mi boşlukları? Önemli olan o.
Bakalım.
Olacak baba. Süpersin. Çok iyi. Demek istediğim bu bak, görüyor musun?
Düşünsene.
Haaland orada yeniden aldın adamı. Dörtlü bir ofans hattı oluştu birden. Alternatif arttı. Bu işte abi. Hadi. Sakinim. Ya!
Ya bu...
Kendime kızıyorum ya.
Kendine kızacaksın tabii. Buraya pas mı atılır ya?
Devam devam hadi.
Ah be Deniz be.
Güzel. Var ya Allah bin bela. Oğlum bak Allah çarpsın kırın buraları ha.
Ya olacak iş değil ya hakikaten. Ansu.
Ben giderim aç, ben giderim aç.
Git git.
Yapacak bir şey yok.
Thiago Silva. Bütün staminayı da yedik anasını satayım. Devam. Ya bir galibiyet ya.
Olacak. Sakinsin. Ne yapacağım bilmiyorum. Süpersin. Geldim Kanada. Geldim yardımı. Ben de o. Kal içeride.
Güzel.
Kalsın kalsın. O da iş yapar öyle.
İleride iki adam var.
E ya harika.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Harikasın.
Deniz geberdi.
Şimdi
Güzel. Güzel.
sert vurdum, sert vurdum köşeye.
Bir, bir dakika oyuncu değiştireceğim çünkü bizim için çok önemli. Girdiğimiz pozisyonlarda şimdi şunu şunu bir G F yapayım.
Alex hiç iş yapmaz mı acaba orada?
Şurada şöyle yapacağım. Full yükselişte.
Bakayoko mu o?
Evet.
On Bakayoko ağır adam değil mi?
Saçmalama. Oğlum adamların dahi tanımıyorsun ya. Hız hızlanma doksan iki doksan üç.
Aferin.
Full ileri almayacağım ama.
Oğlum almamız lazım maçı.
Hayır hayır. Bir şey olmaz. Full ileri almadan alırız. Biz de.
Ben de. Gel.
Vallahi oraya atmadım. Allah belamı versin oraya atmadım ya.
Ansu, Ansu.
Abi pas atsam offside olacak.
O Ansu değildi boş. Şey, offside değil. Ön direk yapacağız hacı.
Tamam.
Dur bekle bir. Sen o dediğim noktayı aç, ben gireceğim içeri.
Kaldıramıyor ki.
Güzel.
Hadi! Come on everybody! Kes. Gol be! Ansu Fati! Ansu Fati! Devam devam oyna. Gol sevinçleri falan yok.
Geri al. Geri al.
Oğlum çok kuruldum ya.
Gelme.
Hiç umurumda değil vallahi vururum.
Harika.
Sal önüme, sal, sal önüme.
Abi geberdi takım. Of.
Bizim.
Foul.
Anasınız!
Ben oradayım, gelme.
Harikasın be. Vurma. Ya olmaz abi, olmaz ya.
Abi o. Fernando Torres galiba. <clears throat> Devam. Yapacak bir şey yok. Full ileri. Nereye atıyor ya? Oha, altı dakika uzatma. Ha, bir tane daha yiyebiliriz yani.
Gel göbeğe.
İndir.
Kurban olayım, sakin ol.
Bak o gole yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Yok, yapacak bir şey yok.
Neyse dört forvet daha iyiydik sanki.
Ne herhalde daha iyi canım.
dört forvet yapalım. Ama ya o, o gole yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ha, o yüzden üzülmedim yani. Hiçbir şey yapamazsın o gole. Bir maç daha yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Hakikaten olacak iş değil ya. Elim ayağı otuz dördüncü hafta. Bitsin artık şu lig ya.
O kadar oldu mu oğlum?
Oldu tabii oğlum. Daha ne? Hemen şöyle diyelim.
E oğlum o zaman bizim Avrupa şansımız bile neredeyse kalmıyor.
Ya oğlum ne Avrupa'sı, biz düşmeyelim yeter anasını satayım ya. Şöyle yapacağım.
Hacı yakın oynat, yakın.
Oğlum mecbur bu adam burada, o yükselişte mecbur oynatacağım.
Ya Ansu Fati'yi al koy. Daha çek içeri.
Şöyle
otuz dört şu an otuz dört mü?
otuz dört.
on dört hafta kalmış.
Oğlum ne sandın sen?
beş hafta kalmış.
Ne bekliyorsun ki?
İlk dörde atamayız kendimizi değil mi?
Ya ne ilk dördü? Şu lig bitsin de kurtulalım. Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Önemli. Farkındayız ama yapacağımız bir şey yok. Yani
Hacı çok kötüydü ya. Abi kadromuz iyi değil.
kadromuz yetersiz. Ciddi kötü.
Efsane modda oynuyoruz. Unutuyoruz bu arada, maçtan sonra göster.
Bir de şu var. Ee, iki tane birden kulvar bizi çok yordu. Ben biraz daha geniş bir kadro. Abi öyle yani. Gruplarda falan oynadık. Gruplardan iki maç daha çıktığımız için yaptık.
İki hafta dinlendirsem bile full olmuyor oyuncunun staminası.
Evet. O yüzden. Ama sanki şu dört forvet iyi gibi eğer olursa ee, bir şeyler yapabiliriz ya.
Hadi.
Bakalım. Yeter ki o sistemi uyduralım. Gelme abi gelme.
Kal içeride, kal içeride.
Gelme.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Benim gelmem orada şu an tam hata ama bu pozisyonun etkisi yok biliyor musun? Yok böyle bir şey ya. Abi bir şey büyü mü yapıldı bize? Ne oldu ya? Ya kayma be abim. Sinirlerine hakim ol be hacı.
Ya neyine oluyor anasını satayım. Geldin orada bok varmış gibi. Ya biraz oyunu gör ya.
Ne diyeyim ki, adam haklı.
Anasını satayım zaten tutamıyoruz adamları, görmüyor musun?
Oğlum daha altı dakika. Konsantre olalım.
Sen daha üç dört sıfır olur merak etme.
Konsantre ol.
Aha, oldu.
<laughs> Abi adamlar hamur döver gibi. Ya yerdeyken vurmayın bak. Sana net bir şey söyleyeyim mi? Bu maçı kaybedersen bir daha bu analig oynayanın anladın sen. Bak o kadar söylüyorum sana. Ona göre oyna. Güzel.
Sanki dört forvet iyi oldu gibi ya.
Ön direği açacağım yine.
Aç. Biraz daha içeri açsaydın da ben fileyi sürtürür, sürttürürdüm kafamı.
Babacım acele etme, bir gözünü seveyim. O adamın ayağıma vuracağı orada belli, alacağı top. Sen de. <laughs> Sinirden gülüyorum ha. Tamam. Konsantreyiz hadi.
Sen de.
<laughs> Abi yok. Yapacak hiçbir şey yok. Avrupa'ya falan gitmeyelim. Umurumda değil.
Ya ne Avrupa'sı, hala Avrupa diyor ya.
Yeter ki yeter ki bu sene bitsin hacı.
Ya sülalemizi silkelediler, hala Avrupa diyor bu adam da ya.
Yeter ki bu sene bitsin. Bitsin bu işkence.
<clears throat> Vallahi billahi.
<laughs> Şey, onu da almayacak ha. Onu da almayacak yemin ediyorum.
Sokarım pas yapmanıza.
Aa.
Bernard uyan be kardeş be. Aynen en iyisi. İyi kalenin ortasına gitti ha.
Bu takım da çok şey değişecek çok. Hı.
<laughs> Bir bakıyorsun.
Sabitzer lokma, <laughs> lokma döküyor orada lokma.
Aa!
Sen de. Sesi duydun değil mi?
Evet.
Ayağıma bastı. Koru. Devam, güzel güzel. Sen de.
Güzel ama şey.
Biz yaptık orada da.
Dört forvet işe yarar ya.
Acı en azından pas alternatifi buluyoruz ya.
Güzel. Ya kapa çeneni tamam ya.
Kes lan. Hadi. Sen de.
Güzel.
Güzel güzel.
Ya iyi oldu bu ya. Hakikaten iyi oldu. Bir iki tane şöyle halantı malantı göndereceğiz ya. Umurumda bile değil yani.
Burun öyle olacak.
Aha gol! Rif!
Bakayım. Değil.
Varı saatine mi taktın lan?
Harika be. Yürü, önün boş.
Ya! <laughs>
Güzel. Allah razı olsun hocam. Doğru pozisyonlar yakaladık mı?
Kesinlikle.
Hadi.
Bu taktik iyi. Ciddi iyi. Güzel.
Evet. Evet abi.
En azından oralarda foul de kazanabiliriz. Bas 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 bas. Abi imkansız ya. Tamam. Hadi hadi hadi.
Buna hiçbir şey yapamazsın ya. Hakikaten hiçbir şey yapamazsın buna. Aha! Faul verdi lan bizi. Sen de şaşırdın ha. Ne yapacağını bilemedin.
Hayır, orada bile başlamayı düşündüm uzun düşün yani.
Hadi hadi hadi. Güzel. Doğru pozisyonlar bu ya.
Hacı adamlar ileride, biz hala defanstayız, haberin var mı? Bizim verdiğimiz paslar saçma yerlere gidiyor. Onlar hep ayaklarında. Görüyorsun değil mi?
Hmm. Gelme.
Yukarıdayım.
Arkası dönük verdiği pası gördün mü?
Dokun hacım, dokun.
Yemin ederim var ya atamayacağım diye o kadar korktum ki.
Hadi.
Devam. Hadi be. Vallahi billahi köşeye atıyorum ya.
Ah be bebeğim be. İlk baştan neden vermiyorsun? İlk baştan neden vermedin ki? Bomboş kaçıyorum, önüm boş.
Bir oyuncu değişiklikleri. beş forvete çıkaralım mı?
Altı.
altıya izin vermiyor. Bak bunun yerine Antony'yi alacağım. Şuraya Bakayoko'yu alacağım. Bakan bu yerine de Haaland'ı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika gir bir daha. Ee, S F'leri yan yana yapsan hani direkt kalorin de iki alternatifli olsun.
Oğlum daha ne yapacağım? Götü, götüne mi sokayım diğer adamı?
Yavrum anlamıyorsun ya. Yani gerekse altmış beş oynasın ama orada bir pas alternatifi yaratsın. Onu demek istiyorum.
Tamam. O zaman G F yapabilirim belki.
Anlatabildim mi? Ya tamam hiç boş ver yap.
Çok düşüyor oğlum gücü.
Yani kanatta buluşmayalım topla yani. Onu demek istiyorum. Ama ayaklarım buz gibi lan, niye öyle?
Adamı çok... Abi stres, sinir oldum ya.
Dokun.
Yerden normal. Yakamıyorum ki.
Güzel.
<laughs>
Aa, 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 aa. Eyvah eyvah. Çok iyi.
Sen de. Verdim. Ya. Hakikaten var ya.
İçeride.
Güzel.
Al Fülcayı. Al.
Oğlum beş forvetiz zaten ya.
Konuşamıyorum artık. <laughs> Oğlum bana bir şeyler oldu. Konuşamıyorum artık. Abi bir şeyler deyip duruyorum.
Out. <laughs>
Tamam. Görüyorsun değil mi? Yani orada da dibine giremem yani.
Ya. Aynen. Devam devam. İndirmem lazım. Aşağıda. Devam devam.
Bitti oğlum maç.
Ah be.
Çok inandım biliyor musun? Bir fırsat daha verir diye. Yo abi yapacak bir şey yok.
Güzel beraberlik.
En azından mücadele ediyoruz bu taktikle.
Arkadaşlar. Biraz daha pozisyona girmeye başladık. Zaten pozisyon veriyorduk. En azından girmeye başladık.
Efsane mod da gösterici de.
Aynen efsane modda hemen gösterelim arkadaşlar. Ee, şu an sekizinci sıradayız. E, ligi bu yıl maalesef ki kötü gidiyoruz ve kötü devam edeceğiz mecburen. E, bir sonraki maç Aston Villa ile oynayacağız. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Efsane modumuzda genel ayarlardan baktığımızda efsane modu olduğunu görüyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.